Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım yepyeni bir FC25 videosuna daha hoş geldiniz. Evet, bugün FUT Champions oynayacağız tekrardan. Bu ikinci bölümü. Biliyorsunuz ilk bölüm 4-4 bitti. Maalesef kötü oynadık. Kötü defans yaptık. O yüzden 4 tane de maç kaybettik. Kötü oldu. Şu anda yani bir sürü maç kazanmamız lazım rank 5 için. 4 tane kaybetmeseydik daha kolay rank 5 olacaktık ama sağlık olsun. 7 maçımız kaldı. 7 maçımız kaldı dediğim gibi en azından 5 tanesini kazanmamız gerekiyor rank 5 için. Bakacağız. Kadro gördüğünüz gibi bir değişiklik yok. Champions League'den sonra tabii ki oyuncuları satacağım. Kusura bakmayın, mikrofon şöyle oldu. Oyuncuları satmayı düşünüyorum. Çünkü düşüyorlar, zarar etmekten iyidir diye düşünüyorum. Diğer yandan ilk video editledim vesaire. O da yayında sayılır. Bunu da bir gün yani sonrası çekiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kadroyu satacağım. Vieira almayı düşünüyordum ama duruma göre bakacağım. Mateos'u yapmaktayım. 9 tane kaldı görevi. 9 taneden sonra ise kadroya onu da ekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi kiralık maç şeyi var. Onu da hatta kadroya koyup iki maçta onunla oynayalım. Bakacağım duruma göre oyuncuların düşüş şeyler oluyor. Günleri olduğu için mecbur satıyoruz coin zarar etmemek için. Çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi o şekilde yapacağım, haberiniz olsun. Başka söyleyecek bir şey herhalde yok. Champions League'den sonra paketlerimizi açacağız. Champions ödüllerimizi açacağız. Başka diyeceğim yani bir şey yok. 30.000 FIFA puanımız var halen. Harcamadık. Güzel paketler maalesef henüz shop'ta yok. Market şeyde. Olsaydı Champions ödülleriyle beraber açmayı düşünüyordum. Ama maalesef yoktu. 2500 paketler var ama onlar da satılabilir. Satılabilir olunca olasılıklar da biraz düşük oluyor. O yüzden boşa para vermek istemedim. Evet dostlar, kadromuz bu şekilde. İsterseniz ilk maçımıza geçelim. Merak ediyorum. Rakibin kadrosunu görelim. Umarım kazanırız. Kazanmaya çalışacağız. Roberto Carlos, Zidane, Bellingham, Isaac, Gyökeres. Kalede Angerer, Hansen ile oynuyor. Kaleci biraz küçük boylu. Bakacağız duruma göre daha rahat gol yer diye düşünüyorum. Evet, iyi seyirler dostlar. Top bizde, atak şansı. Puskas.
Güzel geçtik Zidane. Puskas, Puskas. Kaleciyi çıkarmasına rağmen gol attık. 1-0. Şimdi kullandı rakip. Atak şansı. Walker. Kötü geçti. Ve golü yedik. Rakibin geldiğinden belli zaten golü yiyeceğimiz. Ve gol sevinci yapıyor rakip. Puskas'ı gördük. Tekrar bizde. Olmadı Desailly. Zidane. Puskas, Puskas. Puskas'ta golü bulduk. İkinci golü bulduk. 2-1. Ham gidiyor. Miyama. Miyaham, Miyaham. Gol sevincini gösterelim sana. Şaplattım dedi Miyaham. Miyaham'la golü bulduk. Durum oldu 3-3. İyi savunma yaparsak maçı alırız. Ve ilk yarı bitti dostlar. İkinci yarıyla tekrar karşınızda olacağım. De Mateus, Puskas, French Puskas. French Puskas 90'a gönderdik. Beyin lazım diyor. Mükemmel vurduk. 90'a gönderdik. 57 dakika durum 4-3. Hamı koşturduk. Miyama. Miyama olmadı. Kafayla bitirdik. Durum 5-3. Gol sevinci yapılmaz öyle herkese dedik. Bildim. Şimdi Zidane. Puskas'a. Puskas. Puskas. Önümüzde kaldı. Puskas. French Puskas. Pes etmedi. Attı. 6-3. Puskas. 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 French Puskas. Şık bir çalım. Ve Messi'nin sevincini yapıyoruz. Al sana. Al sana gol sevinci. Gördük. Puskas'ı gördük. Bir aşırtma ve gol. French Puskas. Bunlar sever o. French Puskas. Durum 8-3. Rakip tamamen dağıldı. Ronaldinho'ya.
Ronaldinho geçti ama Walker. Ve bir dakika kaldı maçın bitimine. Ve maçı kazanıyoruz dostlar. Önemli bir galibiyetti. Biliyorsunuz 4-4 bitmişti. Şu an durum 5-4 oldu. Dostlar, ikinci bölümün ikinci maçına girdik. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün biraz yakın oturuyorum ekrana, gözlerim biraz şey oldu. Kusura bakmayın. Top bizde. Zidane'ı gördük. French Puskas'a. Puskas. Puskas! Puskas! Casillas beklemiyordu. Golü bulduk. Bastırıyoruz. Durum 1-1 oldu. Puskas'ı gördük ve müthiş bir gol. Müthiş bir görüş. %100 görüş. 2 dakikada. Top bizde. Top bizde. Matthäus'u gördük. Miaham bacak arasından getirdi defansın ve gol. 3-2 oldu. Puskas. Puskas. French Puskas. 5-4 oldu. Müthiş gördük orayı. Ham. Zidane. Zinedine Zidane. Öyle kolay kurtulmak yok. Durum 5-5 oldu. Zidane. Zinedine Zidane. Öyle kolay bir kurtulmak yok dedim. 6-6. Tekrar bizde. Son. Valverde geçmedi. Henry olmadı. Casillas. Tekrar bizde. Son. Son. Son 7-6 oldu. Son. Zico. Zico. Zico 8-8 oldu. 16 gollü maç. 8-8. Rakip gerçekten fena oynamıyor. <sighs> Rakip bizi terletti yani resmen. Vinicius Junior gördük. Oraya değil ya. Çok kötü pas. Çok kötü. Hiçbir şey anlamam dostlar. Yani bu geçen hafta böyle değildi. Gerçek diyorum, geçen hafta böyle değildi yani.
Vinicius Junior kalecinin beklemediği yerden 9-9. 9-9, hiç bu kadar uzun gollü bir maç oynamamıştım. Cafu, Mateus, Henry, Zico, Valverde. Gol! Heung-min Son. 10'a 9, 116. dakika. Gerçekten zorlandığımız dakikalar. Gol yemeyelim. Hayır ya. Kurtardık Casillas. Casillas kurtardık. Sakinliğimizi korumamız lazım. Vinicius Junior'la koşuyoruz. Valverde'yi gördük. Heung-min Son. Heung-min Son. Gün gelir devran döner. Bir atasözü vardı. Adalet. Yani şey olsa bu gerek. Rakip çok rahat geçirtti pasları. Ve nihayet 10'a 9 kazandık. İnanılmaz yani, 10'a 9 gerçekte bir maç olmuş mudur acaba? Gerçekten inanılmaz bir maçtı. 11'e 9 kazandık. Evet dostlar. Yeni maça hoş geldiniz. 7. galibiyeti almak için sahaya çıkıyoruz. Rakibin yine şey gözükmedi. Mbappe'si, Leo'su falan var. Penaltıya aldı mı rakip? Korner. Geçtik ama olmadı. Şimdi free kick. Ronaldinho'nun en sevdiği yerler. Ronaldinho kullandı. Ronaldinho, kaleci Van der Sar. Tamam. Puskas gidiyor. Puskas. Zidane. Zinedine Zidane. Nihayet golü bulduk. 26. dakikada durum 1-0. Çok kovaladık. Nihayet gol oldu. Çok kötü oluyor dostlar. Maalesef. Zidane'ı gördük. Yandan Ronaldinho'ya şık bir pas. Puskas. Mia Hamm. Mia Hamm 2-0. Rakip quit mi alıyor? Ya, rakip quit aldı. 7. galibiyetimizi aldık. Biraz rahatladık. İyi oldu. Yani dostlar şöyle bir şey de var. Şimdi belirli bir ranka geleceğiniz zaman zorlu rakipler çıkıyor. Ben onu fark ettim. Yani iki tane rakip de bayağı iyi oynuyordu. Zorla kazandık biliyorsunuz 11'e 9.
Yani rakipler bayağı zorluyor. Hele hele güncelleme sonra defans yapmak adeta yani bir dünya savaşı gibi bir şey. Evet, şimdiden iyi seyirler. Kadro görebilirsek bir inceleyeceğiz bakalım. Fami Vinkor, Van der Sar, Konate Stam, Cole, Zidane, Vieira, Rafinha, Salah'la oynuyor. Totti Salah. Yanında da yükseltme Rafinha yapmış. Plaselerden korunmamız lazım. İki tehlikeli oyuncu. Ve iyi seyirler dostlar. Çok kötü pas. Sakin oynamamız lazım. Bizde kaldı. Puskas'a. Hamı gördük. Miam. Zidane. Puskas ve güzel bir gol. Önümüzde kaldı. Şans golü diyebiliriz. Başladı yine oyunda. Salah topun berisinde. Muhammed Salah ve gol. Yani bunların yaşanacağı zaten çok belli dostlar. Oynayanlar bilir. Yani topların oradan kalması ve sıra adama çarpıp yine gitmesi momentumun şeyi yani. Miam ve gol 2-1. Yine şans golü. Momentum yanımızda. Cafu. Ham. Puskas. Puskas olmadı. Kaleci Van der Sar. Bir geçseydi net goldü ama geçmedi. Zidane. Zidane, Zinedine Zidane. Durum 3-2. Tek pas yaptık ve golü bulduk. Evet dostlar, ikinci yarıyla tekrar karşınızdayım. Durum 3-2. Rakipler zorlu. Maçlar da zorlu geçiyor. Bakalım maç sonu nasıl bitecek? Zidane. Zinedine Zidane. Puskas'ı gördük. Ham'ı gördük. Mia Hamm, Mia Hamm. 4-2 kazanıyoruz dostlar. Maçta kazanıyoruz. 8. galibiyetimizi alıyoruz. Sert geçen maçlardı gerçekten. Terledim. Rank 5'e 1 puan kaldı. Onu da halledeceğimizi düşünüyorum. 3 maçımız kaldı. Evet dostlar, yeni maça geçiyoruz. Şeylerin dolu.
Ham. Puskas. Puskas yakın köşeye bir speed boost sonrası 1-0 oldu durum. Rakip baka kaldı çünkü beklemiyordu. Ve aynı golü biz yedik. <laughs> Aynı golü biz. Evet dostlar, ikinci yarıyla karşınızdayım. Bakalım maç nasıl geçecek. Aldık topu. Puskas. Zidane. Tekrar Puskas. Ferenc Puskas bu sefer oynatamadı kaleci rakip. 2-1. Ferenc Puskas. Maalesef dostlar kaybettik. İki maç maalesef top defanstan geçtiği için golü yedik son maçta. Ama bu maçta daha iyi defans yapmaya çalışacağım. Bakalım duruma göre. Evet dostlar. Yeni maça hoş geldiniz. Ve nihayet gol attı rakip. Uzun uğraşlar sonucu golü buldu. Puskas'ı gördük. Gullit gol. Ruud Gullit. Miam. Puskas, Puskas. 2-1 oldu. İyi geçtik oradan. Çok kötü pas. Çok çok kötü pas. Yani orta sahadan bir türlü. Evet dostlar, ikinci yarıyla karşınızdayım. Bakalım maç sonu nasıl olacak. Rakip bastırıyor. Çok kötü oldu ve gol. Dostlar hiçbir şey yani yap. Zico. Puskas gidiyor. Puskas akıllı bir gol. Yine baka kaldı rakip 4-3. Hernandez. Zico. Mia Mia. 5-3 oldu. Akıllıca pas tamı tuzağa çektik. Pas içeriye verdik ve golü bulduk. 5-3. Sonu gördük. Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Öyle kazanma yok geçti. Son maça geçiyoruz. Gerçekten bütün maçlarda zorlandık. Yani zar zor gol bulduk. Evet dostlar, son maçta karşınızdayım. Bunu da kazanıp rank 4 yapmayı umuyorum. Bakalım maçımız nasıl geçecek.
Düşündük. Zico. Pardon, Puskas. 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 Durum 1-0 oldu. 18 dakika. Zico. Zico olmadı. Şimdi Zico 2-0. Dakika 27, 2-0 oldu. Geçmesin ya. Golü yedik. Çok belliydi yani. Evet dostlar, ikinci araya geçtik. Bir boşluk. Mia Mia. 3-1 oldu. 51. dakikada 90'a gönderdik. Evet dostlar. Rank 5'te bitirdik. Şimdi paketlerimizi açacağız. Gördüğünüz gibi güzel paketlerimiz var. Daha sonrasında da videoyu birkaç kelime bitireceğiz. Evet dostlar. 2 tane, 3 tane 84 artımız var. 3 tane, 2 tane de Future Stars ya da Future Stars ikon çıkan piklerimiz var. İlk 84 arttan başlıyorum. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Scalvini. Scalvini'yi aldık buradan. İkinci 84 artı geliyor. 87'yi yani pek tırt atıyor. Son 84 artı geliyor. 84 Tonali 89. Dostlar buradan Tonali'yi aldık. Bunları satılığa gönderdik. Son iki tane pikimiz kaldı. Bakalım onları da açalım, neler çıkacak. Scalvini. Chevalier zaten bizde var. Xabi Alonso çıktı ikon. Güzel. Son pikimiz geliyor. Hadi bundan da güzel bir şey at. Busi. İkon mu? Mor geldi. Bergvall geldi. Ve mor aldık buradan. İki tane ikon çıkardık. Fena değil. Fiyatı Xabi Alonso fiyatı iyiymiş. 280 bin lira. Bobby Morris'e bakalım. 180 bin lira güzel. Takımımıza gönderelim en azından. Paketlerimizi açalım. İki tane satılabilir haftanın takımı geliyor. Tabii ki yine bir şey yanmadı. Büyük ihtimal 84 30 bin lira veya 20 bin lira diye düşünüyorum. Malum SBC'ler olduğu için Totiler haftanın takım oyuncuları yükseldi. Bunu da satalım. 86 geldi haftanın takımı. Ve son iki paketimize geçiyoruz. Bir satılabilir. Satılabilir açtım 83 10. Promo yok. Çıkandı orta saha. De Jong geliyor. Geçtim. Arkası 80 güzel. Bunları yukarı gönderelim. Videodan sonra satacağız.
Evet. Son sonrasında da bu maçlarda toparladım. Üst üste kaç? 3 maç falan kazandık. 4. Bize ihtiyacımız var zaten. Bütün maçlarda gerçekten zor geçti. Zorlandım yani, terledim şu anda. Üst seviye ama belli ama fark ettim ki yani erken kadrosu iyi olmaya başlayınca artık en kötü oyuncu bile adam sayesinde kendi adam sayesinde iyi oynuyor. Yani diyeceklerim bu kadar. Başka ilk video editlendi. Onu da paylaşacağım. Bir geçiş şeyleri, efektleri kaldı. O da zaten hazır sayılır. Bu videoyu da zaten yakında yani çekiyorum. Bu şekilde dostlar. Oyuncuları dediğim gibi satacağım. Kısa bir kadroya gireyim. Buradan Van Dijk'ı, Maldini'si kim varsa bilmiyorum, bakacağım, satacağım. Çünkü takımda bir tuhaflık var yani, bir eksiklik hissediyorum. Orta sahaya zaten Vieira yapacağım dediğim gibi. Başka defans hattında zaten değiştireceğim. Yani Van Dijk'la Maldini pek orta fiyata aldım. Satarken zararım olmaz. Onlarla olmayacak gibi görünüyor. Gullit çok güzel. Eğer deneme şansınız varsa Gullit gerçekten çok güzel. Zico da öyle. Eğer top taşıyabilir R1 ile gerçekten çok işe yarıyor. Ham sağ kanatta tercih etmem ama forvet de iyidir. Yani ben genel kendim görüşüm. Cafu da çok güzel. O şekilde bir arada geldiği zaman orta saha biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Zaten kadromuz çok güzel. Tabii ki yeni oyuncular almayı düşünüyorum. İşte oyuncular düşük Pele'dir, Eusebio'dur vesaire. Bakalım onlardan bir tanesini belki almayı düşünüyorum. Evet dostlar, kanala abone olup like ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Video çekmekten gerçekten zevk alıyorum. Hani bazı şeylerimiz eksik olsa da artık videolar daha kaliteli gelmeye başlayacak. Çünkü daha fazla şey öğreniyorum yani bir sürü. Başka bu şekilde videolar devam ediyor. Tabii short videolar da gelecek. Short videosu için daha böyle güzel efektler bulmam lazım. Önce CapCut'tan yapıyordum. Orada içinde hepsi bütün efektler oluyordu mesela. Para verip bütün efektlere sahip oluyordunuz. Ama Adobe'de maalesef öyle değil. Ekstradan uygulama alıyorsunuz. Oraları da öğreniyorum. Bilginiz olsun. Başka yani öyle Champions'tan Champions'a videolar çekiyorum. Tabii Rivals ödüllerini de araya katmayı düşünüyorum. Topluca paket açılışı yapmayı istiyorum yani. 30.000 FP'miz de var. Toti'de malum hiçbir şey yani kafaları çıkaramadım. Future Stars'ta iki tane yine de ikon çıkardık. Xabi Alonso'yla Bobby Moore. Hiç yoktan iyidir diyelim.
Yani bu sefer zevk aldım oynarken. Tabii son maçta yine moralim düştü. Sinirlendim biraz çünkü elimizdeki maç momentum yüzünden kaybettik. O şekilde diyebilirim. Başka bir diyeceğim. Tekrar diyorum yani like ve yorum atmayı unutmayın. Yorum gerçekten çok önemli. Sizi ön plana çıkarıyor. Tabii kanalımız daha küçük ama büyüdükçe bunun önemini siz de göreceksiniz. Evet dostlar, diyeceklerim dedim. Bu şekilde Champions'ı oynadık. Bazılarından maalesef verim alamadım. Puskas çok iyi yani, mesela Puskas'ta çok goller attık. Kanalımızın teması bu yani FC25 eski adıyla FIFA. Bunları dile getirmek istedim. Umarken izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Elimden geldiği kadar videoları kısaltmaya çalışıyorum. Shorts videolarda atacağım. Elimden geldiği kadar her şey yapıyorum. Bilgilendirmek istedim. İçimdekileri söyledim. Dediğim gibi paket açılışı yapacağım. Rivals paketlerini de ekleyeceğim artık videolara. Biriktireceğim. Promoda gününde veya Champions oynadıp bitirdiğimizde hepsini açmayı düşünüyorum. 30.000 FPL'yi nasıl yaparız bilmiyorum ama bakacağım duruma göre. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Artık biraz dememeye çalışıyorum. İlk videoda çok kez söyledim. Yani diyeceklerim bu kadar. Videodan keyif aldıysanız, sıkılmadıysanız like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala da abone olmayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla kanalıma abone ettirebilirseniz çok güzel olur. Abone sayımız artar. Hiçbir karşılık olmadan siz de ben de rahat rahat siz izleyebilirsiniz. Ben de yapabilirim. Zaten yapıyorum da. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Daha güzeller gelecek. Yani bunlar da güzel videolar. Tabii ki acemilik var. Hep aynı kelimeleri sanki tekrarlıyorum. O şekilde ilk video yolda dediğim gibi. Başka diyeceğim bir şey yok. Mümkün olduğunca video çekip atıyorum zaten. Champions oynuyoruz. Rivals maçlarını da belki ekleyebilirim ya da sadece ödüllerini. Content olsun diye. Bu şekilde dostlar. Sizleri seviyorum. Diğer bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.